Güney Kore, Kuzey Kore'nin dronlarla ülke topraklarının içlerine kadar girmesi sonrası hava savunmasını güçlendireceğini açıkladı. Güney Kore, Kuzey Kore'ye ait insansız hava araçlarının başkent Seul semalarına kadar gelip tespit edilememesi sonrası hava savunma sistemlerindeki açığı gidermeye yönelik adımlar atma kararı aldı. Kuzey Kore insansız hava araçları sınır hattını ihlal ederek başkente girmesi sonrası Güney Kore yönetimi yeterince önlem alamaması sebebiyle eleştirilere tabi tutulmuştu. Son olarak Güney Kore Savunma Bakanlığı iki bin yirmi üç iki bin yirmi yedi orta vadeli savunma planını genişletme niyetine sahip olduğunu açıkladı. Bakanlık tarafından yapılan açıklamada önümüzdeki beş yıl içinde hava savunma mekanizmalarının güçlendirilmesine dört yüz kırk bir virgül yirmi altı milyon dolar harcanması düşünülüyor. Bu kapsamda bir hava lazer sistemi ve bir sinyal bozucu dahil olmak üzere dışarıdan Güney Kore topraklarına tehdit oluşturacak dronlara karşı dört projenin hayata geçirilmesi planlanıyor. Güney Kore ordusunun hizmetine ayrıca bir drone biriminin verilmesi gündemde. Savunma Bakanlığı'ndan bir yetkili yaptığı açıklamada lazer sisteminin test aşamasında olduğunu ve iki bin yirmi yedi yılında konuşlandırılmasının beklendiğini söyledi. Güney Kore Devlet Başkanı, Kuzey Kore'ye ait dronların ülke topraklarının içlerine kadar girmesi sonrası orduyu ağır eleştiri yağmuruna tutmuştu. Orduysa küçük boyutlarda oldukları için Kuzey Kore dronlarını önleyemediklerini söylemişti.